Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, kurum ve televizyon yapımlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz MasterChef yarışması hakkında tamamen yayıncının, yani benim bireysel görüşlerimin yer aldığı bir yorumlamadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Merhaba arkadaşlar, ben Ata Benli ve kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Dün bir ara verdik çünkü Yazgı dizisi vardı. Yine TV8'in tutmayan dizilerinden, pardon Tuzak. Artık Yazgı, Tuzak, Annenin Ekmeğidir Poğaçası derken kafalarda iyice karıştı. Öngörü söyleyeceğim. Ben bu dizinin 2-3 hafta sonra yayından kalkacağını düşünüyorum. Çünkü hiç tutmadı. Reytinglere baktım. İlk 20'de bile diziyi göremiyoruz. Bu dizi şu an tamamen Acun Medya'nın ve TV8'in aleyhine gidiyor. Buradan da onu duyurmuş olayım. Ayrıca sosyal medyada da MasterChef Türkiye'nin resmi kanalının ve sosyal medya hesaplarının altına da bu dizi yüzünden yarışmadan soğuduk. Yarışmanın dinamiğini kaybettik. İzleyici kitlesini bir gün ödül oyunu, bir gün dokunulmazlığın yerini değiştirerek ne yapmak istemektesiniz diye yorumlarla dolu. Ben bu diziyi gerçekten büyük umutlarla izlemiştim. Çünkü Talat Bulut var. Çok da severim ama o bile kurtaramıyor diziyi. Konusu, işleyişi gerçekten saçma. Koray'a da katılıyorum. Talat abimizi Acun tuzağa düşürdü. Bir tek Talat Bulut'a üzüldüm demiş. %100 katılıyorum ben de. Kendisini severim. En kısa sürede de bir konuşacağım onunla bu diziyle ilgili. Haydi bakalım. Yayını beğenelim. 100 kişi başladık. Kanala da abone olalım. Bu akşam bizi bekleyen bir sonunda nihayet yeniden çekilmiş dokunulmazlık oyunu var. Dokunulmazlık oyununda İtalya'ya gidiyoruz. Danilo Zanna'nın memleketine gidiyoruz ama tabii ki de Danilo Zanna memleketinden çok Türkiye'de kazandı. Türkiye'de harcıyor. Türkiye'ye oldukça fazla bir gelir götürüyor buradan yurt dışına da diyebiliriz. Evet, beğendiyseniz yayını, kanala da abone olduysanız hızlıca bir bu akşamın isterseniz yemeklerine bakalım. Bu akşamın fragmanına gidelim. Bu akşam bizi kırmızı takımın İtalyan mutfağı ve mavi takımın İtalyan lezzetleri karşılıyor. İki takımdaki Fragmandaki yerleri dondurdum arkadaşlar. Hoş geldin Melikeciğim. Evet, teşekkürler Marlin. Yayını beğenelim, kanala abone olalım, öyle devam edelim. Çok rica edeceğim. Şimdi yukarıda kırmızı takım, aşağıda mavi takım. Şöyle bir bakıyoruz. Carpaccio girişimiz var. O da şu efendim. En baştaki mozzarella, üzerinde roka, yanında da çiğ füme et olan tabaklar. Şuradaki tabaklara bakacağız. Burada benim dikkatimi çeken kırmızı takımın siyah bir şeyler koymuş. Ya zeytin desem zeytin değil. Çünkü bu carpaccio'ysa eğer gerçekten mozzarellalı, zeytinin işi yok. Zeytini niye koymuşlar onu zaten anlamadım. Şu tabakları zaten sizlerle incelediğimizde ben net olarak şu ilk başlangıçta en baş, evet, anladınız siz, en baştaki peynir üzerinde roka ve füme et var. Yani o tabak bana net olarak mavi takım buradan bir puan alır diye bağırıyor. Çünkü Melike Tuncer'in yorumuna göre de katılıyorum. Kırmızı <laughs> takım kahvaltı tabağı yapmış. <laughs> Böyle hani <laughs> otobüs mola yerlerinde böyle 35-40 liraya böyle bir kahvaltı tabağı olur. Genelde üstü de streç folyoyla kaplı satılır dolapta. Direkt verirler size. Kırmızı takımınki biraz o aç bitire dönmüş. Mavi takımdaki tabağı daha harmonik, daha da dinamik buldum arkadaşlar. Hoş geldiniz Yakut'cum ve Yuricim. Azerbaycan'a da selamlar, sevgiler olsun buradan. O yüzden ben mavi takımı ilk yemekte bir tık önde buluyorum. İkinci yemeğimiz şurada sarı olan yumurta gibi bir tabak. Gördünüz mü bakın bilmiyorum. Şöyle bir çukur tabakta içerisinde de sarı bir omletimsi bir şey var. Bu benim bildiğim biraz daha böyle yağlı, daha böyle sıvımsı oluyor. O yüzden bu tabak için ben yukarıdaki kırmızıyı daha çok beğendim. Hangisi olduğunu anladınız. Kırmızı da tam ortada duran tabak. Mavi takımda da en kenarda ve yukarıda duran tabaktan bahsediyorum. Türkçesi bizim omlet gibi bir şey herhalde. Omlet tabağı olarak da ben kırmızıyı beğendim. Tabii ki de yorumlarınıza bakıyorum. Koray'dan da bekliyorum bir yemek değerlendirmesi. Gulican da diyor ki sanki kırmızı takım yemekleri daha güzel duruyor demiş. Lazanya'ya şimdi geleceğim. Ben sadece şu en baştaki yemeği söylüyorum. Sarı omlet gibi olan. Benim kendi kafamda 1-1'e gelecek burada skor. Tabii ki sıralama nasıl gider bilmiyorum arkadaşlar. Hoş geldin Dilek Canlıoğlu'cum. Ulaş diyor ki kırmızı takımın tabakları eksiksiz yapması bile başarı Fatma Nur'a rağmen demiş. Günaycım hoş geldin.
Eylem diyor ki mavi takımda hamur işinden anlayan yarışmacılar, İtalya'dan da anlayan yarışmacılar var diyor. Yuri de diyor ki bu hafta bence Ayaz girecek potaya demiş. Bakalım. O zaman lazanyaya gelelim. Lazanyayı zaten hepimiz biliyoruz. Turuncu kaptaki kat kat makarna. Şimdi burada dürüst olacağım. Lazanyalara baktığımda kırmızı takımı daha puf ve üstünü daha yanık gördüm. Mavi takım bence lazanyada çuvallayan isim olacak arkadaşlar. Lazanya değil mi? Şu. Şu ne? Calleone mi? Callone. Şuradaki. Tamam, Callone olsun. Sizi mi kıracağım? <laughs> Bana lazanya gibi geldi. Şu turuncu güveç kabındaki. Ben burada da açıkçası kırmızı takımı çok daha iyi buldum. Yuri diyor ki Büşra potaya girsin, Burak Kaya elesin Büşra'yı demiş. Acaba Büşra gidecek mi? Büşra mı gidecek, Burak Kaya mı? Burak Kaya bildiğiniz gibi bugün bu dönem Survivor hazırlıklarına da başladı. Burak Kaya için erkekler evine spor aletleri, spor parkurları da kuruldu arkadaşlar. Tuğçe Savaş diyor ki kırmızı bugün alır, mavi 1-1 yapar. Ayaz'ın paylaştığı mutluluk fotoğrafı analizim demiş. Herkes Ayaz'ın paylaştığı şeyi gösteriyor. Onu bir göstereyim ben. Ayaz'ın paylaştığı post. Ya bunu aslında Acun Medya paylaşıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hep yek demiş 2 gün önce. Yani kırmızı takım bilmiyorum. Ben bugün şu an lazanyaya göre de mesela 2-1 bende kırmızı takım öne geçti sevgili dostlar. Hoş geldin Merlin'cim. Söylemiştim Merlin Beauty House. İbrahim'cim selamlar. Güveç oturtma demiş Ulaş. Ayaz potaya girer ata. Mutsuzdu geçen ödül oyununda demiş. Ayaz'ın da potaya girmesini ben düşünüyorum aslında. Onu da söyleyeyim. Koray'ın da dediği gibi sosyal medyada yarışmacıların paylaştığı fotoğraflara güvenmeyin. Çünkü o fotoğrafları Acun Medya ekibi paylaşıyor. Tekrar ediyorum, o fotoğrafları Acun Medya paylaşıyor. Dediğim gibi ben lazanyayı da kırmızı takıma veriyorum. Kırmızıyı 2-1 öne geçiriyorum. Ama burada öyle güzel bir yemek dikkatimi çekiyor ki mavi takımdan. Onun adını bilmiyorum. Keşke bilseydim efendim. Asıl çiğ dana carpaccio şu, bakın arkada. Kırmızı takımda tam ortada en öndeki yemek. Kırmızı takımda. Şurada en orta, en öndeki tabaktaki yemek. Etler üstünde bir şey var. Mavi takımda da tam şurada. Ortasını boş bırakmışlar. Bir kere kırmızı takım bu yemeğin üstüne bence çok abanmış. Onu da söyleyeyim. Dilek Canlıoğlu diyor ki Acun Medya ters köşe yapmak için paylaşım yapıyor olabilir demiş. Katılıyorum.
Ben burada net bir şekilde ortası boş ya da ortasında bir şey gözükmeyen mavi takımın alacağını düşünüyorum. Kırmızı takım burada biraz Türk mantığına gitmiş. Dolduralım da dolduralım demişler. O yüzden ben skoru burada biz 2-2'ye geleceğini düşünüyorum. Mavi takımın yemeği çok güzel demiş Yuri. Dürdane Hanımcığım görüşürüz akşam. Her zaman bekleriz. Şu etli tabakta da ben mavi takımı bir tık daha önde buldum arkadaşlar. Ve yine bir adını bilmediğimiz bir yemek. Şurada görüyor musunuz efendim? Şurada kırmızıda çukur tabakta, mavide de şurada arkada şurada gözüken bir yemek. Valla bu yemeğin ne olduğunu anlamadım. Ne olduğunu da bilmiyorum. Hiç daha önceden de gördüğümü de sanmıyorum. O yüzden bununla ilgili bir şey de söyleyemeyeceğim. Siz tabii ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama genel tabaklara baktığımızda, kek ve sosuna da baktığımızda aslında kırmızı takımın ben bu akşam bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Ama benim içime doğan Ayaz'ın da ben paylaşımından bir yola çıkarım yaptığım zaman sanki bugün ucu ucuna bir mavi galibiyeti bizi göğüsleyecekmiş gibi gözüküyor. Dürüst olmam gerekirse şu iki yemeklerden tatlarına bakmadan hangisi önüme gelse daha mutlu olurum. Kahvaltı tabağı hariç kırmızı takımdan daha memnun olurum. Özellikle lazanyada ana yemekler. Koray da diyor ki mavi takım lezzetlerden alır. İşte ben de o noktaya geleceğim. Yani şu iki tabaktan seç deseler iki sofradan ben kırmızıya otururum. Ama sanki bana da lezzetlerden ve teknik olarak yemeğin yapılışını mavi takımın daha iyi bildiğini düşündüğüm için ben hatta 1 puan ya da 2 puan farkla çok bence son yemeğe kalacak bir iş. Özellikle burada bakın dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Sona kalırsa tatlı var bakın en arkada bir pasta. Kırmızı takımın pastası çatlak ve bir tarafı yokuşta duruyor. Mavi takımın şuradaki pastası daha kalın ve daha diri duruyor. Ben hatta şu pastadan ötürü mavi takımın alacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Ama bu hafta 4-0'a, pardon 3-0'a gitmeyiz. Bu hafta ben 2-1 bekliyorum. Kırmızı takımı full potada görmüyorum. Zaten şöyle de bir mantık var. Eğer kırmızı takım full potaya giderse en son gün dokunulmazlık oynamayacaklar mı? Yani kırmızı takım diyelim ki bugünü ve yarını kaybetti. Zaten doğal olarak 4 kişi potaya gidecek ve 2 kişi kalacaklar. Acaba keki çökmüş diyor Melike. Aynen öyle yani. Şu kırmızının keki olmamış.
İnşallah mavi kazanır demiş Yakut. Cayla diyor ki Sinsi Ayaz, Sinsi Büşra, Sinsi Görkem, Burak potaya gider demiş Cayla. Bu hafta kırmızı 2-1 yapar diyor Hag. Nuriye Hanımcığım kolay gelsin. Vallahi teşekkür ediyoruz. Tüm bahçeye sevgiler Nuriye Hanım ve bahçesindeki dostlarına. Yuri diyor ki Büşra ile Ayaz potaya girer bu hafta demiş. Depocu şu an için ben yine bir erkek elemesi bekliyorum. Henüz bir diskalifiyelik bir şey daha göremedik. Ama bu akşamın fragmanından çok ama çok ümitliyim sevgili depocu. Hak diyor ki pastayı Serpilay yapmıştır kırmızıda, onu da yapamamış, kaybederse potaya atmaları lazım demiş. Ben de bunu düşündüm aslında. Bu akşam da benim potaya girmesini beklediğim isimlerden birisi Serpilay. Sevgili Koray da, onunla da konuşmuştuk. Geçen yayında da söyledik. Onunla Nuriye Hanım'la da tespiti Serpilay, Fatma Nur, Barış ve Yağız'dı. Ben nedense bugün Fatma Nur ve Serpilay için pota vakti olacağını düşünüyorum kırmızı takımdan arkadaşlar. Kırmızı 2-1 alır demiş Yuri. Gulican bu hafta da erkek elenir demiş ama yedeklerden kadın gelir demiş. Bence de. Elenen bu hafta yine erkek olur. Geçen hafta ne dediysek olduğu gibi bu haftada, yani önümüzdeki hafta elemeden sonra da bence yarışmaya bir kadın daha elenenlerden gelecek. Ben o ismin de Dilan olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç da teorim var. Bunları ilerleyen günlerde düşüneceğiz ama Dilan'ın sosyal medyadaki aktifliği ve birkaç paylaşımından ötürü ben sanki Dilan'ın çoktan çekimlere gittiği izlenimini aldım ama bunu konuşmadım kimseyle, kendisiyle de onu da söyleyeyim. Burak Revanbaş'ın eleneceğini düşünüyorum demiş Çağrı Yılmaz. Depocu diyor ki reyting için Kıvanç, Barış, Fatma Potanur olabilir, Fatma Nur potaları olabilir diyor depocu. İnşallah Fatma Nur gider demiş Yakut. Valla Fatma Nur bu yarışmanın tuzu biberi. Reytingi, ben o yüzden Fatma Nur'un daha uzun bir süre kalacağını, aynı zamanda da kalması gerektiğini düşünüyorum. Hoş geldin Fatihçiğim. Bence Barış elenecek demiş Nicat Kuliyev. Ata dikkat ettin mi diyor Koray. Çağatay hiçbir şey paylaşmıyor. Tedavide mi acaba? Koray, o konuyu da açmak istemedim. Biraz üzücü sanırsam. Çağatay'ın paylaşımları 3 gündür bıçak açmıyor. Ben de maalesef Koray gibi Çağatay'ın tedaviye gittiğini ve en azından doktor gözetiminde olduğunu düşünüyorum. Çok güzel yerden yakaladın Koray'ım. Hemen Güzel suflemizi verdi. Dilan gelse de bir hafta sonra elenir demiş Ulaş. Merlin Beauty House diyor ki rating için Dilan'ı geri getirirler ama bence hak etmiyor. Atike'ye şans vermeliler demiş. Ama Atike de o şansları kullanamadı be. Atike en kötü performansla neredeyse yarışmadan gitti. Ben Atike'nin yarışmaya geri gelmesini de zor görüyorum. Nazan Güncan, Burak Kaya elenmez. Adam için eve niye spor aletleri getirilsin ki? Burak Kaya tabii devam edebilir ama maksimum bir ay gidebilir. Yani Kasım sonunda bu ay sonu Kasım'dayız değil mi? Bu ay sonu çıkması lazım ki Aralık'ta gitsinler, hazırlansınlar. Ya Burak Kaya'nın Aralık ortasını görmemesi lazım. <clears throat> Ben de Burak Revanbaş'ın eleneceğini düşünmüyorum. Sare Nur Kazar gibi. Yuri diyor ki Çağatay hastalığından dolayı elendi. Ben de onu düşünüyorum. Günay Şentaş diyor ki kırmızıdan birisi elenir ama kim yorum yapamıyorum demiş. Atike beceriksiz demiş Ulaş. Eylem diyor ki Melih ve Onur gelsinler. Valla ben de Dilan'la Melih aşkının yarışmaya gelip dinamik katacağını düşünüyorum. Katılıyorum Merlin Beauty. Atike çok hak ediyor ama Atike şansları güzel kullanamadı ya. Ve ben Atike'ye bir şans daha tanınacağını düşünmüyorum açıkçası. Barış yolcudur diyor Fatih Aydın. Survivor izleyeceğiz tabii ki. Burak Kaya ilk 8'e kalır demiş Tuğçe Savaş. Onu biraz da Survivor macerası belirleyecek dostlar. Burak Kaya efendi diyor Yakut. Tam efendi diyemem ben Burak Kaya için. Koray da diyor ki bu hafta Barış yolcu, onu eliyorum. Valla Barış aslında gitmeliydi çoktandır ama Barış'ın Fatma Nur'a olan aşkı, Fatma Nur'un da Barış'a olan aşkı bence biraz yapımcının reyting içinde çok güzel koz verdi eline. O yüzden ben Barış'ın direneceğini düşünüyorum. Yuri demiş ki Aralık sonu gider Burak Kaya. Aralık sonuna kalamaz bence. 14 Ocak'ta Survivor başlayacak. En az bir ay önceden gitmeli. En max Aralık ortası. Barış'la abisi Kıvanç paraları aldılar, arda arda elenirler demiş Ulaş. Mantıklı bir tespit. Barış el ele Polonya'ya demiş Fatih. Fatma Nur Barış'a aşık diyor Yasemin. Aynen öyle. Evet Yakut'cum. Gamze elendi yazanlar var. Mümkün mü demiş Tuğçe Savaş. Şu an için mümkün değil. Nazan Güncan diyor ki Burak Kaya bana son 8'de elenecek gibi geliyor. O zamana kadar da kaoslar devam eder demiş Nazan Güncan'dan. Güzel bir tespit var. Abi Barış'la Fatma Nur aşkından dolayı ben Barış'ın sanki yine bir tık gidemeyeceğini düşünüyorum ya. Bilmiyorum.
Bana artık tehlike çanları bu hafta sanki içimden geçeni söyleyeyim Yağız. Yani taktım Yağız'a 2 haftadır ama ya benim içimden bu hafta bir Yağız bombası göreceğiz gibi geliyor. Yağız'ın özellikle de potada son dokunulmazlığa kalırsa işini zor görüyorum. Bakalım Barış da gidebilir. Ya bu benim içimdeki bir histi sadece. Dinamo Kiev Fener maçı bu akşam 21.45'te biz zaten canlı yayına başlayacağız arkadaşlar. Bu akşam 21.45'te 3 saatlik canlı yayındayız. Maç 11'de zaten Koray'ın da dediği gibi. Maç bitene kadar yayına devam edeceğiz. Yani bu akşam gece uzun 1'e kadar 12.45'e kadar maç bitene kadar yayındayız. Fener maçının sonlarını da yarının fragmanını gördükten sonra gece 12.20'de sizlerle beraber izleyeceğiz. Depocu 1903 gibi ben de tüm temsilcilerimize Avrupa yolunda başarılar diliyorum. Umarım bu akşam herkesin mutlu olacağı güzel sonuçlar alırız. Fenerbahçe'miz yenecek diyor Yuri. Bu gece uzun. Bu gece uzun olacak. Kırmızıların hepsi potaya girsin demiş Çağrı Yılmaz. Ben hani yapım ve kurgusal olarak 3-0 olmaz diyorum. 2-1 max. Beşiktaş Galatasaray derbisi hakemi şüpheli demiş Yağmur. Halil Umut Meler oldu hakem. Enteresan bir seçim. Bu maçı Halil Umut Meler'i vermek bana bu maçı berabere bitirtini koklattı ama bakalım göreceğiz yarın derbide. Pardon, cumartesi. Bana bugün çok cuma gibi geliyor. <clears throat> Aynen öyle. Caner'cim hoş geldin. Eylem diyor ki bu hafta Fatma Nur gelecek, gelecek hafta Barış elensin diyor. Trabzonspor Ferencvaros ne olur demiş Yürü. O maç bana berabere gibi koktu. Zaten öyle diyorum Filiz Kahramancı. Tüm Avrupa'da Türkiye'yi temsil eden takımlar kazansın. Emre Sarıgül'cüm hoş geldin. Emre'cim hoş geldin. Neredesin ya? Emre Sarıgül. Mustafa Sarıgül'ün kuzeninin oğlu. <laughs> Sarıgüller'den. Bebek, İvan Bebek'i aldılar mı? Hayır ya. İvan Bebek dördüncü hakem değil mi Fener maçında? Alındı mı? Alındıysa sevinirim. Ben İvan Bebek bizim bu akşamki hakemin dördüncü hakemi olacak diye biliyorum. Ersin Akça hoş geldin. Uzun süredir yoktu. Ersin de Instagram'dan yazmıştı geçen. Ersin'cim hoş geldin. Ödül oyununda ilk iki günde potaya belli. Fatma Nur potaya gittiğinden sinirli miydi? Evet Caner, ben de bugün Fatma Nur'un potaya gideceğini düşünüyorum. İvan Bebek'i geri mi aldılar? İyi olmuş. Abi İvan Bebek şeydir yani, futbol katilidir.
Merlin'cim var. Survivor'da da yedekten girme var. Merlin Beauty diyor ki Survivor'dan anlamam ama orada da yedeklerden girme varsa belki Burak Kaya yedeklerden girebilir mi? Ben Burak Kaya'nın sıcak reytingi, sıcak kitlesi olduğu için Acun'un Burak Kaya'yı fragmanlarda kullanacağını düşünüyorum. Yedekleri Acun fragmana koyamıyor. O yüzden Burak Kaya'yı taze önümüze verirler bence. Keşke Torpil'e elense demiş Buket Demircan. Onu kaç haftadır söylüyoruz ama torpilli Serpilay gitmiyor. Bakalım Yuricim, göreceğiz. Ersin'cim geldi ama geç geldi. UEFA'dan baskı bilmiyorum valla. Tüm temsilcilerimiz kazanır inşallah arkadaşlar. Karabağ Freiburg maçında da Azeri kardeşlerimizin Karabağ'ına başarılar diliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenelim yayını. Kanala abone olalım. Bu akşam 21.45'te sizlerleyiz arkadaşlar. Bu gece uzun olacak. 3 saat yayındayız. Ben ve Koray'ın da düşüncesi bu akşam başa baş skorlarla tatlıya kalır iş ve kırmızı takım potaya gider diye düşünüyoruz. Potanın en büyük adayları da benim için bu akşam Fatma Nur ve Tatlıcı Serpilay olacak arkadaşlar. Yayını beğenelim, kanala abone olalım. Serpilay'ın torpili 2-3 hafta daha sürer. Bu hafta kadın elenmez. 21.45'te burada görüşüyoruz arkadaşlar. Bu arada dünkü Survivor videosu da çok tuttu. Bir sürü magazine de düşmüş. Survivor videomuzu da izlemediyseniz lütfen izleyin. Bir önceki videom. Videoyu beğen, kanala abone ol, sosyal medyadan da takip et. 21.45'e alarmları kurun. Bu akşam 3 saat yayındayız. Maçları da beraber izleyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler efendim. Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, kurum ve televizyon yapımlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz MasterChef yarışması hakkında tamamen yayıncının yani benim bireysel